Bu Anna ile Olaf'ı kurtaralım bakalım. Sıcak suyla biraz böyle sıcak suyun içinde kalsın. Çözünsün bak. Evet, kurtardık. Bakalım içinde başka bir şey var mı? Dur. Bakayım. Buz varmış. İçinde başka bir şey kaldı mı? Yok. Aa, Olaf nerede? Olaf, Olaf, Olaf. Olaf'ı kurtardık.
Çok soğuk.
Şimdi Anna, Anna, Anna daha kurtulmamış. Dur. <laughs> Ana'yı da kurtardık.
Oo.
Bak eridi. Şimdi Elsa'da sıra. Şimdi de Elsa'yı kurtaralım. Ana'yı kurtardık. Olaf'ı kurtardık. Sıra Elsa'da. Elsa'nın kafası göründü ama buzdan çıkmıyor. Buz kraliçesi olduğu için herhalde. Çıkmıyor bir türlü ya. Hı.
Görecek üstümüze gelir ha.
Elsa'yı da kurtardık.
Beni.
Başka ne varmış içinde? Ay, başka bir şeyler daha var.
Ama.
Hı. Tamam. Bunun içi de boşaldı. Hepsini kurtardık. Elsa'yı, Ana'yı, Olaf'ı.
Abi, ama bak bak. Ama.